Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Şimdi sizlere tığ, şiş, hiçbir şey kullanmadan sadece ellerimizle, parmaklarımızla nasıl örgü örebiliriz onu göstermek istiyorum. Ee, belki bu yün tiplerini de biliyorsunuzdur. Ee, piyasada çok miktarda aslında rengarenk, cıvıl cıvıl renklerde var. Ve özellikle battaniye, fular, şal, e, ne diyeyim, yatak örtüsü, bazı noktalarda paspas tarzı e, ürünler olarak karşımıza çıkıyor. Renk de çok tatlı, pembiş pembiş, gri ve pembe arası bir şey bu aslında şu anda benim kullandığım. Şimdi bununla ilgili ben bir örme taktiği göstermeye çalışacağım bilmeyen arkadaşlarım için. Şöyle yaklaştırmaya da çalışayım size. Şimdi ben daha önce aslında örgümü gerçekleştirdim. Mesela şu e, iki sıralık, üç sıralık bir örgü. Arkasından da gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde bir şiş, bir tığ, herhangi bir şey kullanmadan direkt olarak örgümü tamamlamıştım. Şimdi nasıl başladığımı ve buna nasıl devam etmem gerektiğini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ipliğin ben e, kuka, şey yumağı açtım. Size göstermek istediğim yüzeyi aslında hani kısadan anlatmaya çalışayım. Şimdi e, bu ipin istediğiniz ende ne kadarlık bir kısmını örmek istiyorsanız o kısmı e, belirliyorsunuz. Herhangi bir esnek bir ip değil bu gördüğünüz gibi. E, sadece yumuşacık. Onu görebiliyoruz. Şimdi mesela biz şu kadarlık bir kısmı örmek istedik. Buradan tutuyoruz arkadaşlar. Örneğin ben pembe ile yürümek istiyorum. Griler yukarıda kalacak, pembeler aşağıda veya tam tersi. Örneğin biz pembeleri e, ne yapalım? Yukarıda bırakalım. Olur mu? Şimdi tam şu şekilde aldık. Örneğin yatırdık diyelim ipliğimizi de masamıza. Şimdi burada döndürecek olduğumuz kısmın şu ibikten şunu geçiriyoruz. Bakın bu sanki şişten düz örgü gibi alarak devam ediyormuş havası verecek. Şimdi bunun hemen karşılığında pembenin hemen yanındakini de aynı şekilde bunun içinden geçiriyoruz. Buyurun size örgü başladı. Gene aynı şekilde şunun içinden de bunu geçiriyoruz. Ne güzel değil mi? Pıtır pıtır, çıtır çıtır bir şeyler. Evet, bakın. Görebildiniz mi arkadaşlar? Hatta ışığı şöyle üzerine biraz daha alayım. Biz grilerle devam ediyoruz. Şimdi aldık mı? Aldık. Tekrar diğerini aldık mı? Aldık. Tekrar diğerini. Evet, işte bu kadar basit. Şu seriyi tamamlayana kadar sadece grili olanları karşılıklı birbirinin içerisinden halka olarak geçiriyoruz. Ve görüntü tamamen şu hale geliyor.
Evet. Görüntü bu. Hatta ışıkla biraz daha size takviye edelim. Şimdi ben bunu biliyorsunuz bu sıfır başlama durumuydu. Şuradan devam etmem gerekirse ben burada karışık bir renk dizayn etmiştim. Örneğin e, pembe ile ben e, devam ettim diğerinde. Gene geçirdik diyelim, içinden aldım. Pembe ile devam ediyorum. Hemen onun yanındakini aldım, geçirdim. İşte bu kadar basit. Bakın. Çok kolay. Tekrar bunu aldım, geçirdim. İşte böylelikle şimdi örgünün ben arka tarafını göstermek istiyorum size, yüzeyini. Şu görmüş olduğunuz alanı bakın kaç kat örmüşüm. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde devam ediyorsunuz ve istediğiniz ende, istediğiniz boyutta pufuduk, yumuşacık yüzeyli örgülere sahip oluyorsunuz. Bunları ne yapabilirsiniz? Arzu ederseniz dediğim gibi düz böyle kullanabilirsiniz. Veya iki uçlarını bir araya getirebilirsiniz. Ördükten sonra boyunluk yapabilirsiniz. Bere şekline dönüştürüp dikilebilir. Gerçekten fonksiyonel bir ip. Tavsiye ederim, kullanın derim arkadaşlar. Şimdilik sizle e, bunu paylaştım. Başka bir günde de başka bir örme, örgü tekniğiyle beraber olacağız. Görüşmek üzere. Her şey için güzel güzellikler diliyorum size.